Hepinize arkadaşlar. Bugün sizlerle yanımda
Lucian.
Lucian. <laughs> Her neyse. Bugün sizlerle Lucian'la vs atacağız. Ne vs'si? Piper'la vs atacağız zaten. Normal.
Evet, normal.
Hadi Piper'la vs atıyoruz.
Tamamdır. Vardı main'im. Hala main'im.
Piper mı?
Evet.
Çok normal. Hadi başlayalım.
Başlayalım. Elim hiç ısınık değil ya.
Bu sefer
<laughs> Ama dün şampiyonluk mücadelesinde 8 bölü 15 yaptım. Umarım.
telefonum yanımda değil. Pardon, bu sefer telefonum şarjda değil. Diğer versiyonda telefonum şarjdaydı. Şimdi değil. İnşallah iyi oynarım. İyi oynayamıyorum tabii de.
Ah lan. Kötüleşmişim ben.
Dibime niye giriyorsun oğlum? Ayıp değil mi?
<laughs>
Ayıp değil mi? Niye dibime giriyorsun?
Oğlum oto atış bile kaçtı lan.
Aha, demeç yemiyor. Ya Allah'ım ya, tövbe estağfurullah.
Tamam, benden bir parçalar falan kalmış ya. Hala var bir şeyler.
Oğlum bir de dün çektiğim videoda kaybettim lan. Vurmayacağım ki. Alo, öldün mü? Lan? What? Tamam, yaşıyor.
Bak benim internetimde şöyle bir sorun var. Yatağımın üstündeyken çekmiyor.
Nasıl lan?
Gitti <laughs> az önce.
Bir dakika, yatağın üstünde çekmiyor derken çekmiyor mu direkt? Yatağın üstünde.
Evet, direkt çekmiyor. Gitti az önce, şimdi geldi.
Ya kazandın zaten.
Güzel güzel.
Anlamda değil, kazandın zaten. Ayıp ayıp. Dibime geliyorsun ya, çok ayıp ya.
Öleceğim bombaya.
Bitti. Hadi diğer maça geçelim.
Tamam. Ben 3 ya da 4 yine aynı şey. Bakayım hatta 2 dakika dur.
4 mü?
Olabilir.
Oğlum sen hiç aşama kasını hiç görmedim ki ben.
Kaç seviyeymiş ne?
Normalde de konuşamadım.
<laughs> Sorun yok, sorun yok.
Evet.
Tamam.
Zaten Colt'un ikinci yıldız gücü çok iyi işe yarıyor zaten de. Ben zaten hızlı alıyorum. Mal gibi.
<laughs> Ben de bu arada o zaman bir itiraf edeyim. Sırf kostüm değiştireceğim diye gittim. Şeyleri değiştirmedim eşyayı. Şu an kalp eşyası var bende.
Yine de iyi. Kalkan alsan değerli o zaman.
Kalkanım var zaten. Güç alacaktım normalde canı az kaldığında vursun diye ama.
Sen şu anda hangi mavi şeyi kullanıyorsun? Gücü? Kalkan kullanıyorsun herhalde.
Mavi güç. Kalkanla can. Durduğun yerde 500 can yenile.
Ha, normal o zaman.
Fena vurmadım aslında da. Neyse.
Ama öldün. <laughs> Bu arada ben videoya arka fon müziği koyacağım. Kardeşim böyle keyifli olmuyor ya.
<laughs> Şey yap, arka fon müziği koyuyorsan sanatçıyı falan girince telif atmıyor.
Kardeşim Sens'i koyacağım. Zaten diğer videoda koydum Sens. Sens Boss Fight'ı koyacağım.
İyi. Ben bitti diye ultimi boşa attım ama inşallah cidden bitmiştir. Evet, bitmiştir. <laughs>
Lan. <laughs>
Fark ettin mi? İddialı olduğumda kaybettim, iddialı olmadığımda kazandım.
Tamam hadi birazcık zorlaştıralım. Tik.
Bilmiyorum ya.
Oğlum herkese kral yengeç var lan. Bende nedense şey var. Bay yengeç var.
Ya bu aslında bende de sendeki kostüm var ama bu old kostüm 2022'den kalma olduğu için giyiyorum.
Benim de var. Bence en güzel kostüm bu. Ya
En güzel kostümü bence o şey 199 taşlık var ya.
gizemli olan mı?
Hı hı.
Ha şu hayvana benzer.
Hı hı. Onun bombası da çok güzel, kendi de çok güzel bence.
Bence yengeçlik çünkü yengeçlik daha değerli. Oğlum parayla satıyorlar lan.
Oğlum altı can ne lan?
<laughs> Ölmedim ki ağla.
Hayır ya.
Ölmedim ki ağla. Sen şu anda mavi TT sayesinde kazanıyorsun.
Evet, şu an öyle kazanıyorum.
Normalde kazanamayacağız. Gel gel ananı avradım ya.
Öldün.
İşte. Ben şu anda
Öldün lan sen yine.
abi boş ver, ben TikTok'ta kötü oynuyorum, boş ver. <laughs> Ben bir de Brawl Stars oynamıyorum.
Oğlum benim tik kaç lan? 300 kupa falan he. Kasmamışım hiç.
<laughs> 600 mü benimki ne? Kim arayan kişi ya?
Oğlum 3. ultiyi çevirdim ben.
Ben de ulti çakacağım da daha öldüreceğim de. Oo.
Öldün bu arada sen orada.
Öl babam.
Aa, ölmemiş.
Öyle şey mi? Daha bir şey yapamıyorum ki oğlum.
Bu arada oto basınca daha iyi vuruyorsun.
Ha!
Onu fark ettim.
Şöyle yapsam.
Evet arkadaşlar geberdik. Bak bak.
Hayır, ultisi var.
Bak bak hallere bak hallere. <laughs>
Hop.
Kaç sıfır? Kaç sıfır? 2-1 değil mi?
2000 lan. Şey, kule yakın senin hesap.
Yani ben şu anda kupa kasmıyorum. Ben sadece kostüm biriktiriyorum.
Ben de kasmıyorum. Kupa kasmayı yaz tatiline bırakacağım ya.
Oğlum kupa kasmak boş ya. Kasıp da ne yapacağım?
Boş değil de yani.
Yok bana göre boş. Ben kasıp da ne yapacağım? Bana ne ki? Yani kasıp da Hayra gibi büyük olmayacağım ya.
Ya o da doğru. Ya bilmiyorum. Ben sırf öyle içerik olsun diye kasarsam kasarım zaten. Ben çok kasmam. Da inşallah aksesuarım dönecek.
Ben bu seferlerde hiç bu hesabı kasmıyorum diye yan hesapları kasıyorum.
Ben de yan hesabımı kasıyorum. Yan hesabıma bir sürü karakter çıktı. Altınım var ama bu sefer de güç puanım yok.
Evet öldüm.
Yükseltemiyorum.
Yıldız gücünde fazla fazla çıkmıyor zaten. Bayağı bir altın çıkıyor.
Evet. Yeni hesaplarda bayağı altın birikmesi oluyor. Hatta o yüzden eğer hesabı erken fullersem orada altın kostüm falan da alabilirsin yani. O derece altın verim.
Abi benim internetim neden böyle kötü ya? Ya Turkcell'e söveceğim, Turkcell de bana sövecek abi. <laughs> Vallahi ben Turkcell'e söversen Turkcell de bana sövecek.
Benim şey işin kötü yanı şey benim telefon çok kötü. O yüzden mesela o 1000 megabitin 1000 megabitini de almıyor. O yüzden internet gidiyor bende.
Benimki daha kötü oğlum. Benimki yandan çekiyor ama bak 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 internet Allah senin var ya bildiği gibi yapsın ya. Bu ne oğlum, bu ne?
Lan lan vurdun bana bayağı. Ben can bastım.
İnternet Allah razı olsun. <laughs> İnternet Allah razı olsun.
Oğlum mavi yıldız hala bende lan. <laughs> En son ben öldürmüşüm galiba.
Abi ben bu maçı kaybettim. Kesin.
Bir şey olmaz, ikimiz de elimizi ısındırdık işte.
Oğlum bir de düşünsene ben dünya finaline çıkacağım. <laughs> Aynı şey var yani bir tane kiss şey vardı ya yani. 0 kill 11 ne bileyim şey vardı yani.
Biliyorum biliyorum, Juan Carlos. Kanka ben o e-spor maçını izledim bu arada. Juan Carlos'a herkes şey yapıyordu o zaman. Dalga geçiyordu yine.
Harbi bir de kitle nasıl 0 kill aldın oğlum? Bir de şey almış, savaş topuna girmiş. Ya zaten savaş topundan kitle işe yaramaz ki.
Hayır, savaş, savaş topu değil. Soygun. Ama neden kiralamadı biliyor musun?
Neden?
Rakipleri Amber, Angelo, bir de harita şey. Şu bak önerilen şimdi harita seç diyeceğim. Nazar değmesin oğlum.
Kaç dakika olmuş? 13 dakika.
Ben
Of of 13 dakika.
bu da old kostüm diye bunu da giyiyorum sürekli.
He bu şey ya, PSG'leri falan gelmişti yani onlar. Tamam az önce ne yapacaktı? <laughs> Duyamadım da. <laughs> Mama Delia.
Tam patlıyordu.
Bak yaptım sana Mama Delia. <laughs> Ah be, ulti gitmedi lan. Ulti boşa gitti anasını satayım. Lanet olsun adamım. Ultim boşa gitti. Lanet olsun.
Sen ye şimdi onu.
Şaka maka internet valla çok kötü. Bak internette sövsem bile internette Türkçe bana söyleyecek. Bu arada aktör boşa gitti ama sınırlı aktör. Aha.
Ah lan.
<laughs>
Allah koruyor lan seni.
Ne sandın? <laughs> Ya.
Oğlum Allah'a dua et lan bu maçtan sonra.
Şükürler olsun.
Maçtan sonra dedim oğlum.
Abi işte şükürler olsun dedim. Şükürler olsun da bir duadır. Allah'a şükür ediyor. Ah be, alırdım lan. Harbiden alırdım lan. Sen ne kadar bir...
Sen niye benim bombama kafa attın ki yani şimdi abi?
<laughs> Sen ne kadar kıyak bir adamsın ya.
Ah ya.
Abi. Ananı avradı.
Zıplasaydım.
Acaba sana direkt sana hiper şarjda atsam kazanır mıyım? Denedim çünkü de. Alırsan ananı avradını.
Son saniye.
<laughs> Şansmış ki. Olamaz. <laughs>
<laughs>
Yapacağım başarısı gibi ya.
Tamam bir
Evet arkadaşlar, bugün sizinle işte yani arkadaşımla vs attık. <laughs> Kaybettim yine. <laughs> Evet, o zaman görüşmek üzere. Bay bay ve
like atıp abone olmayı unutmayın.
o zaman görüşmek üzere. Bay bay ve sağlıcakla kalın.